Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Junior Mehmet'le birlikte oynuyoruz. Bakalım Mehmet'i yetiştiriyoruz kardeşlerim alt kadrodan. Bakalım bugün nasıl bir maç izleyeceğiz. Hep birlikte Mehmet'le birlikte öğretici mantığında bir oyun oynayacağız. Bugün Galaxy Skin ile karşınızdayım. Bundan önceki bölümde e, çok güzel mesajlar atmışsınız. bin sekiz yüz yorum gelmiş kardeşlerim. Çok duygulandırdınız beni. Spam atmışsınız ama Fortnite'la ilgili kardeşlerim yorum atın. Adam otuz beş tane aynı yorumu atmış kardeşlerim aşağı. O yüzden Fortnite hakkında ayrı ayrı yorumlar atacaksınız. Teşekkür ediyoruz. Benim de işlerim var. Hemen hızlıca şöyle bir Fortnite çekeceğim. Kaçıncı olursam olayım. Atacağım videoyu. İçerik destekleme kodumuzu unutmuyorsunuz. Oyun Fatih kodunu yazarak bizleri destekleyebilirsiniz. Bugün de Rust'ın sezonu başlıyor kardeşim. Bak. Bu gene gitmiş buradan. Bunlara bakmayı unutmayın, tamam mı? Oyun Fatih'in on beş günde bir yeniliyorsunuz ve e, kostümleri... Bu ne lan? Bu nasıl kostümmüş? Bakalım bugün inşallah ikinci, üçüncü, birinci olursak çok iyi olur. Evet kardeşlerim, zengin inişi yapıyoruz. Junior Mehmet'le birlikte kalori kavşağa gidiyoruz. Haydi bakalım. Mehmetçik hoş geldin.
Hoş buldum.
Eyvallah, hadi bakalım, hadi atlıyoruz atlıyoruz arkadaşlar. Şimdi abicim çok atlayan var. Ee, çaktırma. Ee, şu eve gel.
Geldim.
Ben direkt S M G'ye atladım bilerek. Adamı arkalayacağım.
Adam açtı.
Adamı gördüm. Selamun aleyküm. Aldım itemleri. Helal sen. Aldım birini ben. Ver ver zengin kardeşim.
Hiçbir şey bulamadım.
Adam burada. Helal öldü.
Geliyorum.
Lan bu nasıl silah? Dur. Lootlayalım lootlayalım. Buldum bir şeyler. S M G var, S M G var. Adamlar nerede? Çok gitme, çok gitme, çok gitme.
Burada.
Canı bir. Canı bir. Ez onu, ez onu, hadi oğlum.
Ezme, ezemedim.
Dur. Bombalar benim.
Yanıyorlar.
Dur.
Biliyorum.
Ya kanka. Ya bu ne ya? La havle ve la kuvvete. Bu nasıl bir maç? Tamam. Galiba görmediler beni. Galiba beni görmediler. <laughs> Selamun aleyküm. Neyse dur, challenge'lı bir maç olacak. Abicim selam. Dur. Bak ne yapacağız biliyor musun? Bunu açacağız. Bunu açacağız. Tamam mı? Bu ne lan? Aa, söndü bu.
Aa.
Tamam. Bunu hallettik. Onu hallettik. Şimdi izle. Selamun aleyküm.
İzle. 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 Nasıl? Hadi bakayım.
Okey.
Ayık olacaklar. Güzel, ben seni alacağım. Zaten saniyen çok var. İzle challenge'ları. Abi şu skin'e bakar mısın ya? Vay vay vay. Aksakallı Galaksi'de de bu. Abi şimdi hemen şuradan high ground alıyorum. Arkadaşı yanarak ölmüştür zaten. E ben ne yapayım şimdi? Legendary sandık var. Ondan önce şurada zırhlar oluyordu. Tamam. Ne diyorsun Mehmet? Bende mi burası?
Tamam.
Arkadaşını düşürdüm ya orada, şimdi alacak onu. Ben şimdi seni almaya gideceğim. Mermim çok az. Şöyle yapalım. Hmm. Evet. Şuradan da şey satın alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Tamam. Seni bir alayım şöyle. Seni aldım. Tamam mı? Ben de diyorum o adam mı değil mi? Nasıl?
Çok iyi.
<laughs> İşte bu. Muhteşem. Şimdi seni kaldırabilirim. Mehmet kaldırayım mı seni? <laughs> Hadi bakalım. Güzel maç. Arkadaşlar nerede beğeni? Bu killere bir beğeni gelir. Şimdi Mehmet'i kaldırıyoruz ve birinciliğe doğru gidiyoruz. Haydi bakalım izle. Hop. Eyvallah babişko. Hemen seni kaldıralım. Biraz build'im... Aa build'im hiç kalmamış. Mehmet hemen in. Orada çok loot vardı. Onları al hemen.
Tamam.
Tamam mı? Kardeşlerim akıyoruz ya. Galaxy skin'i ne yapacaksın abi? Tek atıyor bu skin.
Tamam. Orası sende.
Bu skin artık verilmiyor değil mi?
Yok. Benim valla dört yıldır şeyimde. E, telefonumun şeyi, duvar kağıdı, kapak fotoğrafı, teması. Çok güzel. Galeri şeyim lama. Tamam mı? Öyle gözüküyor. Bambi Jonesy. Buna özel çıkmıştı.
Riftim var.
O çok güzel. Geliyorum sana da. Sen orayı lootladın mı komple? Tamam.
Mermi yok bir tek.
Selamlar. Çok güzel aim shotlar attım ha. Bak burada bir şeyler var, al onları. Mermi vereceğim ben sana. Bizim zırh bulmamız lazım ya. Direkt rift atıp şeye mi gitsek acaba? At. Rift at gidelim ya, gel gel.
Mermi?
Gel gidelim. Vereceğim ben sana. Sen şeye doğru gel. Ee, şekerleme şehrine gelsene. Oradan bir sürü mermi alırız. Tam support mekanı orası. Gel şuradan eldiven alalım. Kanca alalım iki tane. Vay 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 vay. Kardeşlerim Ağustos ayında teorilerimize başlıyoruz. Bilginiz olsun. Tamam mı? Ağustos ayında muhteşem teoriler yapacağız. Tamam güzel. Gel şimdi şekerleme şehrine hemen. Oradan hem bir takım indirelim. Ben sana mermi vereyim gel. Şurada bekle.
Geliyorum.
Bak burada şey var. Bunları al artık yettiği kadarıyla. Tamam. Adam var mı? Bakalım tepeden. Şu an temiz. Aa, alınmış burası. Kanki burada zırh bulamayız. Gel. Şeye gidelim. Şeye şeye. Ee, dolambaç dolambaç. Gel. Basalım. Yol lootları yapalım. Portatif buldum. R A V P bir oynayalım ya. Bayağıdır oynamadım. elli kal, elli kal.
Ha, ben
Bas elli. Ben de bir tane bandaj buldum. Kardeşlerim haydi bakalım neler yaptı. Herkes yazsın. Kaç level oldunuz kardeşlerim bu sezon? Herkes yazsın. iki level olan da yazsın. Full level olan da yazsın. Yazın abi. Utanmayın. Hemen bir build dönmemiz yok mu?
üç yüz level olan görmüştüm ben Discord'da.
Olur ya. Vallahi olur. Abi deli gibi oynuyorlar. Ben de oynasam olurdum da. Ya bak of abi şey çok güzel parlıyor. Bu arada dolanmaç. Bak burayı lootlarız tamam güzel. S M G var. Bir takım indirip Legendary. Oo ağır A W P. Sen de al A W P bir tane. Sabit duranları vururuz. Medic basıyorum. Tamam iki ağır A W P'miz var. Nedense böyle eski Fortnite günlerine geri gittim ya. Dolambaç, ağır A W P falan. Kostüm. Tamam fullendim ben. Gel burayı lootlayalım.
Et var.
Ne veriyor bu? Tamam.
Et.
Gel gel. Bu arada zırh bulmamız lazım bizim. Hemen bir tane mini bulalım. Mini lazım, mini lazım, mini lazım.
Mi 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 mi. Tadallamıyor mu? Koru. Sen de şeysin. Balkez diye bir de şey. Abicim bir tane yok mu zırh ya? Fight'a gireceğiz, zırhımız yok.
Gerçek fidanlarından çıkıyordu.
Dur bakalım. Vallahi yok, çıkmıyor. Bir takım indirmemiz lazım Mehmet bizim. Gel bakalım şöyle bir dalalım. Pusulaya da bakalım. Aa gel gel şeye gidelim, ortaya ortaya. Bir sürü fondip çıkıyor oradan. Bura çok güzel oldu ya. Bu sezon en iyi yeri burası bence. Gel abi şuraya bak alalım.
Hı.
Gel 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 gel. Tamam ben eldiveni bıraktım. Ya burada şeyler var. Güzel. Mermilendim de. Tamam fondip. Ben full fondip biriktireceğim. Burada adam var mı? Bak şurada adam adam var. Bak şimdi izle.
Nasıl ya? Mermi içinden geçti adamın.
Biz de içinden geçeriz. Dur şimdi bekle. Ne yapalım biliyor musun? Buradan oraya kancayla gidemeyiz. Öldürür bizi.
Şunun adam kaçıyor.
Hmm. Gel gel biraz daha support item bulalım. Gel. Ellik var. Sen de topla zırhmır.
Yerim yok ki.
Yok mu? Var değil mi canlık bir şey Memo?
Yok.
E-sporcu yetiştiriyoruz ya. Vallahi Mehmet efsane oyuncu ya. Her oyunu iyi oynuyor. Gel. Gel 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 gel.
Ben mini var. Aldım.
Mini al mini al mini al. Birbirimize atar. Bende fondip var. Bir şeyden feragat edeceğim. Bence trambolin atmak daha mantıklı. Lift attılar. İn. At trambolin.
Ee,
Dediğim yere gel. Dalıyor bana. Dediğim yere gel.
geldim.
Nereden dalıyor?
Burada arkaladım.
Ben nerede?
Canı yok. Öldü.
Dikkat et. Önümüzde. Açtım. Çık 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 çık.
Burada.
Öldü. Sanki başka takım da dalıyordu.
Can spreyi var.
Sakin. Aynen. Mehmet benle kal. Benle kal. Çok iyi gidiyoruz. Gitme kal. Gitme kal. Gidersen. Bas bas bas. Neyin var neyin yok bas.
Fusus vardı orada.
Abicim niye bunlar da zırh çıkmıyor? Öleceğiz. Gel yanıma. Fondip.
Fusus var mı?
Fo var. Fıs fısla fıs fısla fıs fısla.
Aa!
Lan ne yaptın? Lan Mehmet. Gel ya gel, boş ver, fıskısını yemiş.
Yanlış şey almış.
Bir şey olmaz. Pozisyon al. Mehmet Mehmet.
Nerede?
Dur dur, geri çık geri çık geri çık geri çık geri çık geri geri çık. Arkadan da adam geliyor, gel. Gene iki takım arasında kalacağız. Pozisyon alın, boş ver.
Köpek kolu var.
Gel geri gel geri gel geri. Arabaya binelim. Tamam. Alan dışı oynayalım bir tık da zırhımız yok biliyor musun? Ne yapacağız? Zırhsız hiçbir şey yapamayız. Aha. Vur şunu. Kafasını yardım. Bir şey çıkmadı. Adamı gördüm.
Et var.
Gel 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 gel. Hepsi birbirine girdi orada biliyor musun? Bizim hemen şuradan zırh çalmamız lazım Mehmet. Hepsi orada, hepsi orada, hepsi orada. K S at tek.
Üç takım birbirine girdi.
Dead. At oraya bir şey. Helal. Gördüm. Build at. Ölme sakın o, gitme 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 gitme. Bende kal. Gidersen biter.
H P'm var.
Gidersen biter. Gel geri gel geri geri gel. Şuradan zırh bulmamız lazım. Medik bulduk. Ölme. Build at. Sakın ölme. Allah'ım zırh çıkmıyor. Şaka gibi. Benim vurduğum adam düştü. Oraya da giremeyiz. Gel bakayım. Build yap. Çok dikkatli oynamamız lazım Mehmet. Yan yana oynamamız lazım. İyi yerdeyiz bak. Pozisyonumuz çok iyi de zırhımız olmadığı için ona güvenmiyorum. Soldan bir takım gelecektir, gel. Gel şöyle hayalıp. Gördün adamı?
Şurada.
Adamı da gördüm de. Şöyle ortadan bulamaz mı? Bir gelsene bakayım. Şurayı gördün mü? İki dakika şuraya uçalım. Gel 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 gel. Hızlı ve öfkeli sahnesi. Gel atla. Atla. Bin. Metalde in. İn. Gel buraya. Tamam. Arkadaşını kaldırıyor. At trambolin.
Keşke aldı.
At trambolin. At trambolin gel.
Geldim, fondipim var.
High ground al. High ground al.
Kaldırdı.
Tamam bırak bırak onu. Gel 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 gel. Girme oraya, girme oraya. Geri gel. Full beni takip et. Ölürüz. İçeri gel, bak burada zırhlar var. Adam geldi. Kalkan tüpü. Gel. Adam geliyor. Bir daha high ground. Bak buradan fondip itemleri al. Fondip itemleri bir şeyler al. Gel. Nerede duracağız biliyor musun? Sağda. Sağda durursak birinciyiz. Şey var. Bak yerden alabildiğini al. Boş yerin varsa. Fondip daha mantıklı. Ulan hala şey çıkmıyor. Tak tak oynayabilirsin. Zırh çıktı, zırh çıktı, zırh çıktı. Tamam. Şu an daha rahatım bak. Şu an rahatladım. Okey. Adam orada. yirmi yedi. Ee, eldivenle rushlayabiliriz.
Eldivenim yok.
Rushla sen. Yürüyerek. Bak şuradan vururuz onu, tamam mı? Geliyor bak, alan dışı.
Gördüm.
Aşağı düşürdüm. Soldan yiyoruz, soldan yiyoruz. Benle gel, benle gel. Alana gel, alana gel. Oğlum bu zor. Normal maçlar ne kadar zor olmuş lan böyle. Gel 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 gel.
Düşürdüm adamı.
Helalsin. Düşsün, boş ver zaten alan dışı gel. Alırsın onun kilini. Burada dur. Adam geldi. Adam geliyor. Canı bir. Zırhını ba-
Testere atıyor.
Bayağı crackledim. Aşağı in. Trambolin. Trambolinimiz neredeydi bizim? Şurada. Gel tramboline. Şuraya gel. Memo burası. Gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Zırh bas, zırh bas, zırh bas.
Geldim yanım geldim.
Yanımda mısın? Bas zırh bas. Bekle burada. Ne kadar tryhard oynuyor adamlar ya. Adam yanımızda. Zırh bas. Girdiler birbirlerine, daha iyi. Biz de aşağıya kırarız. Alan bize gelecek ama yirmi dokuz saniye, tamam.
Bastım.
Ne yapalım? Önü kırmaya başlayalım mı?
Canına indirelim sonra kıralım.
Bekle, bekle. Bekle. Alan gelecek, onlar gidecek zaten. Lan bu nasıl maç? Bu nasıl maç? Bekleyelim. Hala yanımızda. Direkt pompalı S M G yapıyorsun, tamam mı? Ben kaçtım.
Kapat kendini. Muhteşem bir yer.
Atayım mı H Q?
Dur. Ateş kü.
İki tane var ama.
Tamam. Hiç bakma, hiç bakma, hiç bakma. Hiç bakma, girdiler birbirlerine. Arkayı kapatıp buraya fokus şimdi. Fokus lan. Birbirlerine gider. Ulan yukarıdan gidip vurmamız yok mu? N P C'ye bilerek sıktım, onlara sıksın. Sen bakma, sen bakma. Son sekiz. Adamı gördün. otuz. Dikkat et. Sakın ölmemeye çalış. Tam alan dışı kalacak. Çıkınca vuracağız onu. Bir tık daha üste çıkalım. Aa, bu ildim hiç yok. Senin var mı?
Ee, çok az var.
Aa, bu ilsizlikten öleceğiz. Eyvah. Sola dikkat et. Soldan ölme. Kafa yersin. Hmm. Ne yapacağız şimdi?
Şunu drop sandım ya.
Alan ileride. Ben giderim de sen nasıl?
Gördüm adamı. Yani bir şeymiş.
Ben şeyle giderim de sen nasıl gideceksin? Gel. Ee, ulan bu il de yok. Allah kahretmesin.
Tramboline gelirim ben.
Tamam. Sen git oraya şey yer yap kendine. Ben bekleyeceğim, rahat ol. Bayağı iyi emdim onu.
Geleyim mi?
Birini bayağı iyi emdim.
Nerede?
Şu ama oğlum hepsi bekliyor ki ne yapacağız ya? Çok adam var. Dead.
Aa,
Ölme lan. Memo.
öldü.
Helal. Bu lazım.
Ult yok.
Allah kahretsin. Ne yapacağız? Dur. Buldum bir şeyler.
Var. Var.
Ya bu iki takım niye birbirine gelmiyor? Dalmıyor.
Abi kancerli şeyleri çek, bu itleri.
Dur dur. Öyle oluyor mu?
Oluyor. Kendileri de çekebilirsin.
Helal lan. İyi dedin ha. Ben bilmiyordum. E şimdi ne yapacağız? <laughs> Zırh yok.
Hı.
Şunun ikisi birbirine bir dalsa. Bir tık ileri gitmemiz lazım Mehmet. Bekle. Burası bizde. Ölme.
Geldi.
Nasıl lan?
Burada suda. Altında.
Nasıl kaçtım?
Bir versus dört yapıyorsun abi.
Aa!
Ah be.
Güzeldi be. Sana bir şey diyeyim mi?
Herkes tekmiş.
İyi maçtı ha. Vallahi iyi maçtı.
Çok iyi maçtı.
Yapacak bir şey yok be kardeşim. Ne yapalım ya. Kardeşlerim ben böyle uzun bir maç görmedim. Diğer maçlarda görüşeceğiz. Birinci olamadık. Olsun. Önemli olan gönlümüz. Adamsınız, harikasınız. Allah'a emanet olun.